Nerede? Demiş buraya gelmedi. Mehmet beni görmedi ki ben çitteyim. Sonra me- ikisi bir merdiven yukarı geliyor şimdi. Bir de pazartesi. Dedi ki Aya dedi anaç dedi Mehmet Filiz'in babası.
Hiç tepsi yok. Tepsiler nerede?
Kız ben ne bileceğim tespih.
Ben şeyin arkasında bir sürü tepsi vardı. Hiç yok. Bir tanesi serdi. İkisi orada.
Tam iki tanesi orada.
Üç.
Ne bileyim ben de.
İki de fırında var.
Tamam işte o var. Yine ondan hariç bir sürü tepsi vardı.
Ee, daha var bir tane.
He, alacağız bunları bari. Neye dizeceğiz?
Ha sonra?
Ondan sonra işte ne oldu dedim ne yani o gün de bu iş, işimiz yok yani Espi'ye gitmeyeceğiz. Ben dedi ölüyorum dedi senin haberin yok. Biz ben uyurken bıraktım seni yatakta ben işte girdim.
Öyle mi?
Hemen o arada Filiz dedim al bunu götür. Espi'de bir doktor bayan doktor bunu bir muayene edeyim. İşte bu kalp doktoru neyse ona sevk ediyor Giresun'a. Filan yere gidin diye bunu oraya götürün diye. Oraya götürdüler. Hemen acil ameliyat. Filiz demiş ki hani burada ettirmesek hani fındıktan sonra götürsek. Yok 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 demiş. Ya burayı ya hemen kesin götüreceksiniz demiş. Uçakla mı neyle götürürsen. Ya ay bu da öleceği. Bu da öleceği. Ama fazla yaşa.